Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konuğu Aorus'un yeni çıkarmış olduğu A R G B fanları olacak. Özellikle bilgisayarını renklendirmek ve tüm bileşenlerle eşlenik çalıştırmak isteyenler için biçilmiş bir kaftan. Detayları video içerisinde birazdan sizlere anlatacağım. Gelin dilerseniz öncelikle ürünün yapısına bakalım. Kutu içerisinden üç adet fanla beraber geliyor. Yani satın aldığınızda üç adet fana sahip olmuş oluyorsunuz. Bunları çok basit bir şekilde birbirine geçirip üçünü bir arada eşleyebiliyorsunuz. Kutu içerisinden çıkan kablo ile beraber fana bağladıktan sonra yapmanız gereken bir diğer unsur ise bu fanları bilgisayarınıza monte etmek. Bilgisayara monte ettikten sonra anakarta ilgili giriş yerlerine taktıktan sonra güzel bir şekilde eşlenik bir şekilde fanlarınızı artık kullanabiliyorsunuz. Anakartınızda bir yazılım desteği de varsa, yani R G B fanları kontrolcüleri yazılım sayesinde de kontrol edebiliyorsunuz. Eşlenik olarak da Aorus'un bu fanları ile beraber senkronizasyon oluşturabiliyorsunuz. Kutu içerisinden üç adet fan çıktığını belirtmiştim. Bu fanlar yüz yirmi milimetre ve A R G B fan olarak geçiyor. altı yüz ile iki bin arası bir R P M fan hızımız bulunurken altmış C F M'de hava akışına sahip. Bu fanların yirmi dokuz desibelde gürültü oranı bulunuyor. Günümüzde bu tarz fanları tek tek alıyoruz, maliyeti artırıyoruz ama Aorus ekibi kutu içerisine üç adet bu tarz fanı koyması güzel bir detay. Artık günümüzde tüm bilgisayarların ön tarafına üç adet fix fan sığıyor. Bu üç adet fanı da bilgisayarınızın ön tarafına rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Dilerseniz iç taraftaki üst tarafa veya alt panele yerleştirebiliyorsunuz sevgili dostlar. Dilediğiniz gibi ayarlama yapabilirsiniz. Dilerseniz bu fanları ikili olarak da kullanabilirsiniz. Belki kasanızda yer yoktur. İkisini bir bağlayarak, yani birleştirerek daha sonra da bağlantı kablosunu takarak kullanabiliyorsunuz. Bunu tak çıkar yapıda ve kolay bir şekilde de çıkarabilmeniz mümkün. Basit bir şekilde fanları birbirine bağlayabiliyorsunuz. İşiniz bittiğinde de veya kullanmak istemediğinizde veya sayısını düşürmek istediğinizde de pratik bir şekilde bağlantıyı da birbirlerinden koparabiliyorsunuz. Aorus'un fanları günümüzün en yeni teknolojisiyle donatılmış A R G B olmasının yanında da bilgisayarın termal performansını da artırıyor. Bilgisayarı da güzel bir şekilde soğutuyor. Dolayısıyla eğer bilgisayarınızı soğutma anlamında da bir fan desteği sağlamak istiyorsanız Aorus'un bu fanlarına mutlaka göz atın. Fanların bağlantısıyla alakalı kutu içerisinden çıkan yönergeleri takip etmeniz yeterli. Tek sayfa bir yönerge var. Çok kolay bir şekilde fanları birbirine bağlayıp anakarta bilgisayarınıza monte edip ilgili girişe bağlayabiliyorsunuz. Kurulumu nereden baksanız beş ya da on dakika sürüyor sürmüyor. Çok basit bir şekilde bu işten anlamayan bile olsanız dahi güzel bir şekilde bilgisayarınıza bu fanları bağlayabiliyorsunuz. Dostlar, Aorus'un yüz yirmi milimetrelik A R G B fanları hakkında sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Sizlerin merak ettiği herhangi bir nokta varsa bu videonun yorumlar kısmında fikirlerinizi benimle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.